Merhaba arkadaşlar. Bugün BÜYÜK ORTA KÜÇÜK çekiyoruz.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biz Ayşe, Nazlı, Beril'le BÜYÜK ORTA KÜÇÜK çekiyoruz.
Ben düğme yaptılar. Bana düğme yaptılar.
Evet.
Ben kendim.
Dövme yapmadılar anneciğim. Sen kendin boyadın ellerine. Bakalım Nazlı ne yapmış ellerine? Şöyle çevir anneciğim.
Benim elimle de boyadılar şuraya.
Bakalım. Nazlı.
Benim elim boyanmadı çünkü okula gidiyorum. Öğretmenim kızar sadece.
Evet, Nazlı her yerini boyadı. Şimdi ben 4 tane yiyecek yazdım. Onlar kapalı. Tamam mı? Siz şimdi BÜYÜK ORTA küçüklerden bir tanesini seçeceksiniz. Hanginize büyük gelirse büyüğü yiyeceksiniz. Hangisi küçük orta o şekilde yemeye başlayacaksınız.
Biliyoruz biz bu.
Ama acı biber yemek zorundayım.
Acı biber var mı bakalım. Şimdi ondan sonra yiyebilenlere artı yazacağım ben. Yiyemeyenlere de eksi yazacağım. Eğer eksisi çok olana ceza, artısı çok olana da ödül vereceğiz. Tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar biz Dubai çikolatasını aramaya gittik, bulamadık.
Evet, kalmamış.
Herkes
Biz kendimiz yapalım bari. Bir dahaki videoda da onu çekelim, olur mu? Dubai çikolatası yapalım.
alır.
Tamam, şimdi başlıyoruz artık.
Dubai.
Evet, buraya yazdım isimlerinizi. Artı eksi olarak devam edeceğiz. Şimdi BÜYÜK ORTA küçüğü çekin bakalım. Beril senden başlayalım. Bir tane seç. Tamam. Ayşe sen seç. Beril iki tane mi aldın?
Mango olmadı.
İki tane nerede? Bir tanesi daha olacak. Aa, iç içe geçmiş. Dur. Yeniden karıştıracağız. Tamam, aldınız. Sen de bunu al.
Bana büyük, büyük çıktı.
Sana büyük çıktı. Sana bakalım Nazlı. Dur anneciğim. Yazısını göster. Şuradan. Orta çıktı.
Orta.
Ayşe'de küçük çıktı.
Ayşe'de
Şimdi diğer kağıtları getiriyorum. Bekleyin.
ben seçebilir miyim?
Evet. Şimdi birini seçeceksiniz.
Ben seçebilir miyim?
Ben seçeceğim bunda. Ben seçeceğim. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Evet. Ne çıktı? Mandalina.
Bak bak.
Aa, güzel.
Mandalina çıktı.
İyi baş.
Evet.
Önce ben de alalım.
Evet, Ayşe getiriyor mandalinayı. Ayşe.
Bana büyük çıktı.
Sana büyük çıkmıştı. Büyük senin. Bunu bitirirsen. O senin. Ayşe sana küçük çıkmıştı teyzem. Sen küçüğü yiyeceksin. Bitirirsen artı. Nazlı sen de bunu bitirirsen artı.
Sana küçük mü çıktı?
Evet. <laughs> Evet teyzem, ye bakalım.
Küçüğü yemeyeceğim ben.
Ama yemezsen eksi alırsın, ceza alırsın sonra. Seninki en basiti. Bence sen bitirebilirsin.
Ben büyük.
Evet, Ayşe'nin küçük olduğu için Ayşe şanslı. Ayşe'ye artı yazıyoruz. Bakalım Nazlı bitirebilecek mi? Ayşe'ye şuradan artı. Bakın. Artı. Şimdi Beril bitirecek mi? Nazlı bitirecek mi? Bekliyoruz.
Beril Bey.
Çiğneyemediklerimi oraya atıyorum.
Tamam. Nazlı sen de bitirmen lazım. Ay Nazlı çok mu ekşi anneciğim?
Ekşi birazcık anne.
Yiyemiyorsan Nazlı zorlama kendini, tamam mı?
O zaman ben yiyeyim. Ekşi.
Ekşi mi?
Hı hı.
Ayşe sana yardım etmek istiyor. İstersen paylaşabilirsin.
Ay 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 ay.
Tamam. Ayşe yiyor bak, sen de ye.
Anne şunu da al. Al şunu da.
<laughs> Beril öyle olmaz ama. Nazlı küçük olduğu için ben paylaştırdım. Sen büyüksün. Tamam. Beril'e eksi yazıyoruz.
Ekşi değil anne.
Ama yiyemedin.
Anne.
Eksi. Nazlı'ya da eksi. Nazlı da yiyemedi. Küçük olduğu için Ayşe avantajlı. Evet, diğer seçeneğe geçiyoruz şimdi. Kızlar yeniden büyük, orta, küçük çekiyoruz. Bu sefer Ayşe'den başlayalım. Az önce senden başlamıştık. Ayşe, Nazlı. Seç anneciğim. Şimdi sıra Beril'de. Hadi açın bakalım. Açın kağıtlarınızı. Nazlı'ya ben yardım edeyim. Nazlı mandalina yiyor hala.
Küçük.
Küçük çıktı. Nazlı'ya yine orta çıktı. Ayşe'ye de büyük çıktı.
Ben bunu istemiyorum.
Tamam anneciğim.
Bana da düştü.
Küçük çıktı ona göre.
Tamam.
Bana da düştü.
Şimdi seçin bakalım hangi yiyecek geliyor.
Bana da büyük çıktı. Ama ben onu istemiyorum.
Hadi durun. Durun. Hadi Nazlı. Aa, ben seçiyordum bunu değil mi? Durun, ben seçiyorum. Evet, şimdi ne çıktı? Şalgam suyu. Şalgam suyu çıktı.
Mandala düştü anne. Mandala düştü.
Tamam anneciğim, mandalina alacağım ben. Şalgam sularınızı getiriyorum. Oturun bakalım. Evet, şalgam sularınızı koydum kızlar. Hadi bakalım kim bitirecek?
Abi acayip paket.
Hadi Beril.
Ben içmeyeceğim.
Sen içmeyecek misin Ayşe? Neden, bir tadına bak istersen. Acılı değil. <laughs> Beril ne oldu?
Kötü.
Tadı kötü mü?
Ben güzel.
Ayşe sen beğenmedin. Nazlı sen iç bakalım. Nazlı sen iç anneciğim. Dene. Dene.
İstemeyeceğim.
Dene anneciğim. İstemiyor.
İçmeyeceğim ben.
Tamam.
İçmeyeceğim ben.
Ayşe
İki kere içtim.
iki kere içtin ama bitiremedin. Hepinize de eksi. Eksi ama. Eksi.
Ya iki tane eksim oldu.
Evet.
Bu benim.
Ayşe önde gidiyor. Tamam. Diğer.
Bu benim.
Tamam anneciğim. Diğerine geçelim. Evet, şimdi yeniden büyük, orta, küçük çekiyoruz kızlar. Bu sefer Nazlı'dan başlıyoruz. Evet Nazlı. Bir tane seçiyorsun anneciğim. Bir tane. Nazlı bir tane seçiyorsun. Nazlı ama öyle olmaz anneciğim. Hayır Beril, kavga etmeyin Beril. Beril elini acıtırsın Beril. Ayşe ağlama. Ayşe sana verdi.
Bir tane sana.
Tamam.
Bana ya ama bir
Tamam, bir tane de Beril'e ver.
tane kart.
Hayır, o kıvrılmış.
Veremem ki, bu benim.
Tamam, sen de onu al. Açın bakalım kızlar.
Tamam aldım ben.
Büyük.
Büyük çıktı sana.
Ya bunu yok.
Bakayım. Sana ne çıktı? Bakıyoruz Nazlıcığım. Nazlı yine orta çıktı. Nazlı hep ortadan gidiyorsun. Ayşe'ye de küçük çıktı.
Sana da küçük çıktı. Şimdi son iki kaldı, tamam mı kızlar? <laughs>
Bana
Nazlı. Nazlı sakin ol. Nazlı hayır, Nazlı öyle yapmak yok.
Acı biber çıktı.
Tamam şimdi ne? Bakın kızlar. Şimdi son...
Bana acı biber çıktı.
Daha onu da küçük yazıyor teyzem, dur. Şimdi son iki yiyeceğimiz kaldı, tamam mı? Bir tanesini seçiyorum ben yine. İki tane var. Bir tanesini seçtim. İçinde ne çıkıyor bakalım. Acı biber. Acı biber geldi. Sana büyük. Tamam mı? Ayşe'ye küçük.
Bu da büyük. Bu da büyük.
Evet. Ben buraya hazırlamıştım. Ayşe, Nazlı sana orta. Sen bunu yiyeceksin. Sen bunu yiyeceksin. Sen de bunu yiyeceksin. Hadi bitirin bakalım.
Sivri biber.
Evet. Acı biber.
Ay yemeyeceğim ben.
Ayşe seninki en küçüğü. Sen yapabilirsin. Aa, Nazlı denedi. Nazlı denediği için bu cesaretinden dolayı artı yazıyorum.
Yeter.
Sen de denedin. Sana da artı yazayım.
Ben yemeyeceğim.
Çok mu acı? Yandı. Eyvah. Beril çok yandı arkadaşlar. Beril dur, ben sana ayran getireyim. Dur otur otur, sakin ol.
Ben yemeyeceğim.
Hayır yemeyeceğim.
Ağlıyor. Ağlıyor Beril.
Yemeyeceğim.
Ben de.
Sen de mi yandın anneciğim? Tamam sana da getireyim hemen.
Bir de kocaman ısırık almıştım.
Bekleyin. Evet Nazlı da ısırdı bakın.
Bu ne?
Kızlar hadi son kaldı. Şimdi Beril sıra sende tekrar. Senden başlıyoruz. Çabuk seç. Çabuk seç.
Allahümme büyük gelsin Allah'ım biraz.
Çabuk. Çabuk.
Allah'ım.
Allah'ım büyük gelsin, Allah'ım büyük.
Allah'ım.
Allah'ım büyük. Allah'ım büyük.
Hadi Nazlı.
Büyük, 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 büyük.
Tamam Ayşe'cim burada. Ah.
Büyük, büyük. Büyük çıktı.
Büyük mü çıktı bakalım? Tamam. Sonda ne kaldı acaba?
Sandalye.
Bakalım çikolata kalmış. Şimdi çikolata geliyor.
Yeah.
Çıkmadı.
Küçük geldi aşkım sana. Bekleyin. Nazlı sakin ol annem. Sakin ol.
Küçük yemek.
Evet çikolataları getirdim. Küçük Ayşe'nin. Ayşe'ye küçük.
Ya sevmediğim çikolata geldi.
Nazlı'ya orta.
Ya ama o çikolatayı ben çok seviyorum.
Bu da sana büyük. Hadi bakalım oturun.
Ama küçük istemiyorum.
Arkadaşlar Ayşe küstü gidiyor küçük çikolata çıktığı için. Nazlı halinden memnun. Beril de memnun çikolata büyük çıktığı için. Yazık Ayşe'ye küçük çıktı. Neyse Ayşe'nin de gönlünü alalım, tamam mı kızlar?
Almayalım.
Bu arada Ayşe artı hepsi birer tane artı oldu. Şimdi küçükler bu çikolatayı dediğiniz için hepinize artı.
Ben hepsini istiyorum.
Hepiniz eşitsiniz. Yani kazanan kaybeden yok.
Ben hepsini istiyorum.
Sen Nazlı Ayşe'ninkini de mi aldın? Şimdi Ayşe'yi çağıralım arkadaşlar, tamam mı? Ayşe'nin gönlünü alalım. Yazık küstü gitti bize. Hadi Nazlı, Ayşe'yi götürelim. Çikolatayı paylaşalım, tamam mı?
Renk.
Nazlı.
Renk.
Kazanmış.
Kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.